Evet arkadaşlar, F yüz elli dönüşümlerine devam etmekteyiz. Şu anda e, siyah bir aracımızı çevireceğiz. Arkada kabinimiz mevcut bu arabada. Standart bir araç, herhangi bir şey yok üzerinde ve bunu F yüz elli görünüm vereceğiz. Şık bir araç olacak. Videonun sonunda nasıl bir değişim uğradı, Gültaş'ın imzası nasıl oldu hep birlikte göreceğiz. Bizi takipte kalın.
Veysel Usta, daha önce hiç yirmi dört lastik taktın mı?
Millet bizim işimiz. Lütfen. yirmi altı ile taktım.
Adamsın.
Evet, aracımızın işlemleri devam etmekte. E, jant lastiğimizi taktık. Ön tarafın ayarlarını yaptık. F yüz elli kitimizin montajını yaptıktan sonra şimdi boya bölümüne verdik parçalarımızı. Arka kasamızı da hazırlıyoruz. Kasamızın da montajını yaparak işlemlerimize devam edeceğiz. Gelin hep birlikte boya bölümüne gidelim, parçalarımıza bakalım. Parçalarımız burada. Ön kısmın hazırlanıyor. Diğer parçalarımız boya bölümünde, fırında. Fırınımıza da bakalım. Fırında da parçalarımız boyanmakta. Araç komple siyah renk olacak. Bütün detayları da gövde rengi. Bu şekilde işlemlerimiz devam etmekte.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi harika bir araçla daha karşınızdayız. Biz bu işi yapıyoruz. Gerçekten e, sizin araçlarınızı güzelleştirme konusunda iddialıyız. Bu araçta biliyorsunuz ki normal Wildtrak'tı ve biz buna F yüz elli görünümü verdik. Ve Shelby görünümüyle daha da güzelleştirdik bu aracı. Ve Türkiye'deki ilklerden birini daha yaptık. Biz bu araca hiçbir şekilde yükseltme yok. Şöyle bakalım. Yükseltme olmadan yirmi dört inç jant ve lastiğimizi taktık bu araca. Ve en ufacık sürtme yok. Harika bir görünüm verdik. Tabii ki her zaman anlattığımız gibi ön tarafta da görünümde bir değişiklik yaptık. Ford yazısı mevcut değil. Panjurumuzda özel bir tasarım yaptık bu araçta. Shelby kuşağımız arkaya kadar devam etmekte. Bunun dışında F yüz elli aynalarımızı da bu araçta montajını yaptık. Ve elektrikli basamakla daha da güzelleştirdik bu aracımızı. Bu şekilde. Bu araçta kabinimiz mevcuttu. Kabine sadık kaldık ve kabinli bir şekilde görüntüyü daha da güzelleştirdik. Zaten bilindiği üzere arka stoplarımız da F yüz elli kitimizin içinde. Tabii ki çamurluğumuz gene tek parça olarak arada hiçbir boşluk olmadan yapıldı. Bunun dışında aracımızda zaten çeki demirimiz mevcuttu. Buna sadık kalındı ve arkaya Ford kaplamamız Shelby kuşağımızla beraber tamamıyla bir bütünlük sağlandı. Bu şekilde görüldüğü gibi çamurluklarımızda en ufacık boşluk yok. Renk uyumunda da en ufacık bir fark yok. Plastik malzeme ve metal malzemede renk tutmama olabilir. Fakat gördüğünüz gibi hiçbir şekilde renkte tutmamazlık yok. Shelby stickerlarımızla tam bir bütünlük sağladık bu araca. Dediğim gibi bu araçta hiç yükseltme yok. Bugüne kadar yapılan araçlarda muhakkak bir yükseltme kullanıldı. Biz bir ilke daha imza attık ve yirmi dört. Bakın yirmi dört diyorum. yirmi veya yirmi iki değil. yirmi dört inç lastik ve janta yükseltme yapmadan bu işlemi yaptık. Ve aracımızı birazdan teslim edeceğiz. Bir ilke daha Gültaş olarak imza attık. Sizin de araçlarınızı bu şekilde yapmamız için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Bizi takipte kalabilirsiniz. E, gün geçtikçe sayınız artıyor. Takipçi sayımız bize güç veriyor. Güzel yorumlarınızla beraber daha da büyüyeceğiz ve sizin araçlarınızı da bu şekilde güzelleştireceğiz. Bunun için irtibat numaramızı zaten biliyorsunuz. Tekrarlıyorum. sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir on dokuz doksan dokuz. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.